Mahkemeleşmiş mi? Mahkemeleşmemiş mi? Şu köşe yaz köşesi, bu köşe kış köşesi, ortada da Burhan'ın şişesi. Kırkı da kirpi kırkı kara kırkıp. Kırk kırk kip, kırk kırkın da kirkip kırk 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 kara kırk. Sanki dal sarkıyor, kartal o anda kalkıyor. Ya da ikisi bir arada hareket ediyor. Ya da kartal kalkıyor, onun bir ağırlığı var. Ağırlık olduğu için dal bir sarkıyor, onu olabilir yani. Takı tıkıları takı tıkıcıya takı tıkılatmaya götür. Takı tıkıcı takı tıkıları takı tıkılamam derse o zaman bir tane çek suratına. Şu duvarı badanalamalı mı yoksa badanalamamalı mı?
Şu arkamdaki duvarı mı?
Evet.
Aa, böyle iyi ayol.
Bir şey soracağım. Siz bizim çakos kavaklaştırıklarından mısınız yoksa çakos kırıklarından mısınız? Kırk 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 kırk. Saklasak da mı saklasak yoksa başka türlü bakalım sarımsakla mı sakla mı saklasak ne yapsak acaba? Men, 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 men.